Merhaba Gülizar.
Oo, hoş geldiniz Zuhal Hanım.
Yalnız gelmedim. Bir ziyaretçi daha kabul eder misin?
Ah, kedimiz de varmış. Bence yemeklerin lezzetinden dolayı onlar geldi.
Onlar bizim canım benim. Ay hava da soğuk ama seni içeri alamam. Şurada diğer odamız var. Oradalar normalde de beni görünce çıktı. Canım benim. Sonra görüşürüz seninle, tamam mı? İzzet sen odalarına götür onları. Hava da soğuk. Biz bakıyoruz burada geçen seneden yadigar onlar bize.
Ya. Ay ne kadar güzel.
Anneleri babaları bıraktı gitti 4-5 tane. Nasılsın? Hoş geldin Gülizar.
Ay hoş bulduk. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
Ne kadar güzelsiniz Zuhal Hanım maşallah.
Gel, çok teşekkür ederim. Sen de ne hoşsun. Yeni yarışmacı.
Ekrandan çok daha hoş görünüyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Bitirdin mi yemeklerini?
Muhteşem. Aa, bitirdim. Yemeklerime güveniyorum. Muhteşem yaptım. Ama eğer laf söylerlerse, hakkımı yerlerse bilemiyorum artık.
Hadi. Ay sana zahmet, teşekkür. Karışmam diyorsun.
Asla.
Hızlı bir giriş yapıyoruz.
Karışmam.
Hızlı bir giriş yapıyoruz. Belli ki Gülizar sert, dişli bir rakip.
Evet Zuhal Hanımcığım. Yemeklerime güvendiğim için.
Aa, pardon. Aa, perdeler. Ne güzel. Merhaba, merhaba. Nasılsınız sevgili izleyenler? Vallahi bana da size de sürpriz oldu. Yani siz benden daha evvel. Gürbüz, sen mi diktirdin?
Efendim Zuhal Hanım. Korhan Bey'e söyledik, yeniledi.
Sen de bir böyle bir elin değseydi iki bir makineyi alıp bir mefruşat kursuna git, bir şey öğren.
Zamanla artık Zuhal Hanım.
Zaman tabii zaman dediği herif al geldi al, adam 40 yaşında hala zamanla çok güzel olmuş efendim. Teşekkür ediyoruz sevgili yapımcımıza. Ne kadar güzel vallahi perdeler. Gel bakayım.
Ay çok
Çok teşekkür ederiz. Gülizar'cığım hoş geldin. Nereden geldin?
İstanbul'dan katılıyorum.
İstanbul'dan katılıyor Gülizar. Ev hanımı mısın?
Evet, ev hanımıyım.
Kaç çocuk?
34 yaşındayım. Çocuk yok.
Çocuk yok.
Evet, evliyim.
Evli misin?
13 yıllık evliyim.
Maşallah maşallah. Gülizar Adıyamanlı mısın?
Adıyamanlıyım ama doğma büyüme İstanbul. Hemşerimmiş Gürbüz'de.
Öyle miymiş? Ben de yeni öğreniyorum.
Öyleymiş. <laughs>
Adıyamanlı mısın?
Kahtalıyım ya Zuhal Hanım.
Kahtalı mısın?
Öyleymiş.
Aa, Kahtalı fıçı kendisi. Kahtalı Mıçı'ya selam ama kendisi Kahtalı fıçı. Evet, Adıyaman'a kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun diyelim ve ben şöyle oturuyorum ve sevgili Gülizar'ın masasına bakıyorum.
Buyurunuz Zuhal Hanımcığım.
Kendin getirdin herhalde.
Evet, kendim getirdim.
Yüklenmiş gelmişsin.
Özellikle böyle cansız çiçek arkadaşlara da fikir olsun diye bir de ben sizden müsaade istesem mumları yakabilir miyim?
Tabii tabii, hemen yak, hemen yak.
Tabii ki.
3 adet suda mumu var.
Çünkü
Vallahi gayet güzel, zarif. Bak ne kadar değişik bardakta, hoş görünüyor. Tabak çanağın da güzel, uyumlu. Herhalde bu masaya da bir şey demezler artık diye düşünüyorum. Aa, tek servis aç. Niye tek servis Gülizar?
Zuhal Hanımcığım unuttum, öyle bir evden çıkışım var ki.
6 kişilik mi?
Ay öyle <laughs> bir çıkışım var ki unuttum.
Öyle bir çıkışım var ki. Ah geldiler, geldiler.
Evet, arkadaşlar buradayken mumu yaksam da sorun olmaz herhalde.
Olur olur, yakarsın tabii.
Herhalde bana bir tolerans da sağlarlar. Onu söyleyeceğim onlara.
Sağlarlar, sağlattırırız.
Çünkü kendileri de büyük ihtimal <laughs> size güveniyorum Zuhal Hanım.
Şşş. Ben de merak etme Gülizar kardeş. Sevgili seyirciler, iyi misin? Kış geldi.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Okan ben.
Ben de Gülizar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Buyurun.
Hava yağmurlu.
Merhabalar.
Merhaba Okan, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Hoş geldin, ne güzel bir.
Ekranda göründüğünden çok daha güzelsiniz.
Gerçekten biraz daha övsene hafta başında.
Kesinlikle. <laughs> Merak etmeyin, devam edecek bu güzelliği övmeyen zaten.
<laughs> Hadi sunucunuzu mest edin, övün. Aman çok teşekkür ederim. Sizin güzel bakan gözleriniz.
Rica ederim.
Gel, yaklaş, gel yamacıma, gir içeri. Koltuk ayarlarını yaptırtacak arkadaşlar birazdan.
Biraz daha yaklaş. Tamam.
Nereden geldin Okan?
Ben aslında Hollanda'da yaşıyorum.
Aa öyle mi?
Evet. Türkiye'deki evim de İzmir'de. Sizin için Hollanda'dan geldim.
İyi. Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk.
Teşekkür ederiz. Ayağına emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Kapıya gidiyorum.
Hollanda'da yaşayan bütün vatandaşlarımıza sevgiler, selamlar. Eşim oradaydı geçen hafta sonu 2 gün.
Öyle mi?
Maça gitti, Beşiktaş'a desteğe gitti.
Evet.
Sonuç hüsran oldu ama olsun, olsun. Gene de Kara Kartal'ımıza başarılar diliyorum bundan sonra.
Olsun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Gülcan ben.
Gülizar ben, memnun oldum.
Memnun oldum.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Soğukmuş, size soğuk geldi, bize de getirdin soğuğu.
Vallahi evet, sürekli sürekli soğuk.
Ay bize de getirdin.
Soğuk olsun ama.
Merhabalar.
Aa Gülcan.
Zuhal Hanımcığım nasılsınız?
Dur şakırtı şukurtu.
Sizi gördüğüme çok sevindim. Çok güzelsiniz.
Oh teşekkür ederim, sen de öyle. Tanıştırayım seni Okan'la.
Teşekkür ederim. Okan Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tarza bak, çok hoş.
Çok teşekkür ederim.
Maviler, boncuklar, incikler. Takı tasarımcılığı mı yapıyorsun yoksa?
Sizin yanınızda yok. Hayır, yok.
Yapmıyor musun?
Sadece seviyorum.
Ama takıya merakım var.
Çok.
Ne güzel, yakıştırmış da ama.
Çok seviyorum.
Çok yakışmış, çok
Çok teşekkür
Bence çok
beğendim.
ederim.
güzel.
Renk katmış böyle.
Çok çok teşekkür ederim.
Bakayım şu yanağındaki dövme mi?
Çok hoş olmuşsunuz.
Yok, Yıldız.
Yıldız.
Onu da seviyorum.
Kalıcı mı?
Değil.
Geçici.
Hı.
Ama güzel olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Yıldızlar kayıyor.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Gülsen Hanım, hoş bulduk.
Buyurunuz.
Merhabalar.
Gülcan nereden geldin?
Ben Sultan Gazi'den geldim.
İstanbullu musun?
İstanbulluyum.
Ah.
Aslen Sivaslıyım.
Sivas'a da selam olsun ve biz Hakan'ı karşılayalım.
Merhabalar Zuhal Hanım.
Hoş geldin Hakan, gel.
Hoş bulduk Zuhal Hanım.
El sıkışalım, nasılsın?
İyiyim çok şükür, siz sormalı.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Gel otur.
Çok şıksınız.
Kaynaş aramıza. Gülcan, Hakan, Işık
Merhaba.
Merhabalar.
arkada, dikkat.
Hakan Gülcan Hanım. Okan Bey merhabalar.
Okan.
Okan, ben de memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Nereden geldin Hakan?
Aydın'dan Kuşadası'ndan geldim.
Hii, ne güzel.
Ama
Aydın'a, Kuşadası'na selamlar, sevgiler. Ama aslen
aslında Urfa'dan geldim.
uğraya uğraya geldin herhalde. Aydın'a geçti, orada biraz uzak olmuş.
<laughs>
Yolu uzatmışsın ama.
Urfa'da eşim öğretmen olduğu için Urfa'dan geldim.
Öyle mi?
Evet.
Şanlıurfa'ya da selam olsun. Yani Urfa'da yaşıyorsun.
Evet, Urfa'da yaşıyoruz.
Aydın Kuşadası nereden çıktı?
Aydın Kuşadası'nda yazları oradayım. Bir de bu yaz, yani Şubat'ta iş nedeniyle Kuşadası'nda olacağım.
Ha, sezonluk gitmiştin ama sezonu uzatacaksın.
Sezonu gitmiştim.
Ne iş yapıyorsun ki?
Evet, sezonu uzatacağım. Aşçıyım.
Oo! Aşçı geldi. Aşçı geldi hanım. Hayırlı uğurlu olsun. Otelde mi, restoranda mı? Nerede?
Aslında otellerde çalıştım. 5 yıldızlı otellerde, 4 yıldızlı otellerde. Onun haricinde restoranlarda da çalıştım.
Bayağı tecrübelisin o zaman.
Yani iddialı bir şef olduğumu düşünüyorum. Öyle laftan bir şef değil.
Öyle mi?
Uygulamalı, yapmalı, alaylı bir şefim yani.
Göreceğiz bakalım.
Yapmalı, uygulamalı.
<laughs> Evet.
Oo!
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız? Buyurun.
İyiyim, teşekkür ederim. Ben Büşra.
Ben de Gülizar, memnun oldum.
Memnun oldum. Merhabalar.
Ay. Büşra hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Hoş buldum. Merhabalar. Ben Büşra.
Merhaba, Okan ben de memnun oldum.
Merhabalar.
Merhabalar Büşra Hanım.
Dövmeli arkadaşımızmış.
Merhaba.
Merhabalar, memnun oldum.
Dövmeli arkadaşımızmış derken.
Evet. Evet, kaç 40 tane mi dövme varmış?
Yaklaşık ortalama.
Öyle bir şeymiş maşallah.
Nereden aldın bu bilgiyi ya?
Aa, ben alırım. Gürbüz sağ olsun.
Ben 10 tane gördüm bile zaten.
Gürbüz söyledi.
<laughs> Hoş geldin Büşra.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Gel, yaklaş, ben diyeyim. Hepiniz hoş geldiniz tekrar.
Bulduk.
Hoş bulduk.
Tabii ki teker teker hepinizle konuşacağım. Yakından sizi tanımak ve tanıtmak istiyoruz tabii ki seyircilerimize. Hayırlı olsun sizler için de bizler için de
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
yeni hafta. Umarım bize güzel lezzetler tattırırsınız.
Umarım.
Bir şölen olsun inşallah sofralarımız bu hafta, masalarımız. Ve hemen tabii ki Gülizar'ın da söyleyeceği vardır diye sözü ona bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün pazartesi günü yarışmacısıyım ben. Ben Gülizar. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ben çift servis açacaktım. Diğer servislerimi unutmuşum.
Evet.
Aa!
Tekrar ikinci servisi istediğinizde getireceğim.
Şok!
Unutabiliriz bunu. Hani yemeklerde bir sorun yok.
Bu görkemli tepki.
Yemekler eksik değil.
<laughs> Aa, ben şok.
Gereksiz bir tepki. Yani öyle bir tepkiye bence gerek yok.
Operacılıkta var mı sen?
Çünkü
Bir saniye, ben bir şey merak ettim. Nasıl unuttun? Hepsi aynı yerde durmuyor mu çatal bıçak takım?
Zuhal Hanım, onu akşam aklıma geldi. Ben onları tezgahın üstüne koydum.
Evet.
Koliyi indirdim, arabayı yükledim.
Evet.
Bastım gaza geldim.
E tamam işte orada hep yerde durmuyor mu?
Yok, akşam aklıma geldi. Onları tezgahın üstüne indirdim. Koliye koymadım.
Ya bir ayçiçek yağı, bir
Ben bir koli ayarlamıştım.
Ya
yağ, efendime söyleyeyim peynir unutulur ama çatal nasıl unutulur ya? Biz neyle
Yahu.
Ya ama
yemek yiyeceğiz?
bir de davet
hayır, bir dakika.
Aa yahu.
sofrası sonuçta yani.
Şöyle, ben şimdi baştan söyleyeyim de sonrasından sıkıntı olmasın.
Davet sofrasında bir de yani tek servis.
Hepiniz çift servis açmayacaksınızdır veya bugün ben de gördükten sonra büyük ihtimal açabilirsiniz. Hani ben baştan söyleyeyim dedim. Sonrasında böyle yersiz bir eleştiri olmasın diye. Ekstra bir
Yersiz.
Ama bence doğru bir eleştiri
Şimdi benim işim olmasına rağmen, ben
istediğinizde.
oldu çünkü.
otellerde, restoranlarda çalışmama rağmen ben bile gelmeden 2-3 gün önce Google'dan araştırdım.
Hı.
İnternet sayfasından masa üzerinde çatal, tabak üzerine araştırdım.
Ama düzenim gayet düzgün.
Siz buna çift çatal koymayacaksınız diyorsunuz.
Düzenimde bir sıkıntı yok.
Kendi günümde çift çatal koyacağım.
Sizin gününüzde görürüz. Masayı yetiştirirseniz, yemeklerinizi yetiştirirseniz onu da görürüz.
Umarım.
Masayı da yetiştireceğim, yemeklerimi de yetiştireceğim.
Ama işte
Tamam, görürüz.
Hatta hayatınızda
yetiştirmemiz gerektiği için
Yok yok,
yediğiniz
buradayız ya, o
görürüz.
en lezzetli yemekleri yiyeceksiniz.
yüzden.
Bir de arya patlatırsın bize bu
Hayır. Hayır.
Evet.
sesle. Sen bas bariton musun nesin kardeşim? Ses ne güzel vallahi. Sesçiler bayram edecek ya da tam tersi.
Bence bugün mideniz bayram edecek.
İnşallah. Peki oraya geleceğiz ama hemen masayı sorayım Büşra'ya.
Yemeklerim çok lezzetli.
Masa zaten tek servis olması bana göre büyük sıkıntı. Sonuçta bu davet sofrası yani.
Ama ben bunu söylemeseydim büyük ihtimal farkına
Yo, ben buna
Yok
varmayacaktınız diye tahmin
özen
artık sen de.
ediyorum. Yok Zuhal Hanım,
göstereceğimi biliyordum.
İlk defa davet sofrasına
genelde hayır,
Çünkü davet sofrası.
oturmuyoruz biz de Gülizar Hanım.
genelde çift servis açan olmuyor. İkinci
Ama evde,
Genelde açıyorlar, yanlış.
servisi yok, bazen
hayır, evde günlük bir
Bak bir saniye,
unutuyorlardır Zuhal Hanım. Bak
yemek de değil yani.
bazen unutuyorlar.
bazen unutuyorlar.
Bazen unutuyorlar mı? Şimdi genelde açmıyorlar.
Onlardan biri de benim.
Zaten açmayacaktınız. Hiç de fark etmeyeceksiniz. Bu fark edilebilecek bir şey değil.
Yok, yani sonuçta buraya bunun bilinciyle geldik
Yok, ben direkt baştan söyledim. Ama
Peki.
yani, çift servis bilinciyle.
ben bunu direkt baştan söyledim.
Tamam, buna çok takılmayalım.
Evet.
Söyledi hata, haklısınız. Çift servis açılması lazım.
Ama baştan söyledim ben. Hani kendi...
Baştan söylemen sonucu değiştirmiyor ama iyi yaptın söylemekle tabii ki.
Hı.
Ama yeri geldiğinde zaten getireceksin ikinci servisi. Efendim Gürbüz.
Bu arada Zuhal Hanım kendisi bilerek koymadı. Masayı hazırlarken farkındaydı.
Tabaklarla uyumlu olmadığı için. Şimdi uyumsuz bir servis getirip koymak istemedim.
Takım olsun ama eksik olsun.
Evet. Ya hayır hayır.
Bu takıntınızı anlamıyorum. Bir saniye Gülizar dur bir müsaade et, hayat böyle geçmez.
Evet.
Lütfen.
<laughs> Tabii.
Şimdi şöyle bir şey var. Ben her zaman onu söylüyorum. Yani sen daha hakimsin. Ekipmanınız çok daha her şeyden önemli. Süsünden, püsünden, aynı renk olmasından daha önemli.
Evet tabii.
Bak şimdi sen ikinci yemeğini getirdiğinde biz yeni çatal bekleyeceğiz. İster istemez zaten farklı bir takım kullanmayacak mısın? Aynı kapıya çıkmayacak mı? Bundan olmadığına göre keşke baştan çift servis açsaydın, gene aynı sonuca varacağız. Evet, onun dışında masa nasıl Büşra?
Yani çatalını falan evde unuttun, çiçeğini de mi evde unuttun? Hani buraya sanki çok baştan sağma böyle
Niye?
Hayır, ben özellikle cansız çiçek
Bunu beğenmedin mi?
yok. Ben daha ya hele de böyle şey gold detaylı bir masaya böyle bir ya gold çiçek değil de bu
getirdim. Gold çiçek mi koyacaktım?
Gold çiçek?
olmamış yani.
Yani ne
Olmamış.
Gold çiçek beklemeyin.
olabilirdi? Ben
Daha renkli,
Peki Okan.
bunları özel sipariş verdim.
daha renkli
Renkli derken
Tek tek, tek tek değil de böyle ortaya bir tane çiçek olsa
ama şey bir de
ama o zaman da
daha şık
özel
gene onu da
durabilirdi.
Ben beğendim bu fikri.
eleştirecektiniz.
bu koyduğun şey sanki uyumlu olmamış gibi geldi bana.
Peki sen beğenmedin Hakan.
Çok
Ben de maalesef beğenmedim.
Niye?
Beğenmemle beraber çatal da, masada çatal da eksik. Yiyeceğimiz, yemeği yiyeceğimiz envanter de eksik.
Haklısın, onu konuştuk. Evet. Ben bunu beğendim ya. Bu fikir benim hoşuma gitti. Hep basma kalıp aynı şeyleri lap diye koyuyor.
çiçek çok hani basit kalmış gibi.
Basit kalmış. Gülcan,
İçine farklı bir çiçek koyabilirsin.
Ben de beğenmedim.
fikir güzel ama çiçek güzel değil diyorsun.
Evet yani.
Zuhal Hanım, ben de beğenmedim.
Neden?
Neden beğenmedim? Beğenmedim. Yapay olmasını hiç beğenmedim.
Canlı istiyorsun.
Bir de çok fazla.
Canlıları görelim. Ha.
Ortaya isterdim bir tane. Canlı çiçek isterdim mutlaka.
Bugün herkes ortaya istermiş.
Aralara böyle bir kırmızılık gidebilirdi bu çiçeklerin.
Evet. Uzun, daha uzun ve canlı çiçek bir isterdim.
Bence güzel bir fikir. Okan?
Valla ben masayı genel olarak ben de beğenmedim.
Niye?
Şunlar çok özensiz.
Aa.
Yani ben bunları bu şekilde görmek istemezdim mesela bir davet masasında özellikle.
İyi, ben beğenmişim. Demek kimse...
Servis konusuna zaten hiç girmiyorum.
Zuhal Hanım, bir siz bir de ben beğendik. Zaten onlar büyük ihtimal beğenmemeye geldiler.
Ya belki canlı iki dal da olabilirdi ama böyle yani değişik ya en azından.
Yani bir tane olsaydı biraz daha böyle bir renkli olsaydı, bir renk katsaydı.
Ama ben
Yani masada altından başka hiçbir şey görmüyorum.
şöyle söyleyeyim, ben hani diğer yarışacak arkadaşları hemen getiririm.
Tabak kalktı. Tabak kalktı ne demek bu? Yemekler gelsin artık demek. Çiçeğe böceğe.
Ama öncesinde ben mumları yakmak istiyorum. Mumları özellikle yakmadım.
Sen önce bir çorbaları bence servis et.
Bu arada çorbaları servis ederken ben bir de mutfağı
Yemek daha önemli.
Tabii tabii gelip bakabilirsiniz.
görmek istiyorum.
Evet.
Ay izin veriyorsun.
Mutfağım, tabii
Ne
Ben de görmek
temiz çalıştım.
kadar anlayışlı.
Hayır,
istiyorum izniniz
Sen de
temiz çalıştım.
olursa.
gideceksin.
Gelip bakabilirler.
Evet.
Sen de git Okan.
Ben de mutlaka.
İki kişi geliyorlar, oluyor mu?
Tabii geçip bakabilirler çünkü temiz çalıştım.
Belli bir kontenjanımız yok mutfakta. <laughs> O zaman ben kalan iki yarışmacımla sohbet edeyim. Hakan Aşçı, Gülcan Neci.
Ben de tekstilciyim.
Aa ne güzel. Kadın giyim,
Evet. Değil. Şu anda erkek giyime çalışıyoruz.
erkek giyim.
Ama yaklaşık 11-12 aydır çalışmıyorum. Doğum iznine çıktım.
Bebeğin mi oldu?
Evet.
Güle güle büyüt.
Yani genel olarak
Tezgah çok iyi silememiş. Buralar hep lekeli kalmış. Burada bulaşıklar.
o lavaboda da savaş çıkmış.
O yeni olmuştur.
Evet, lavabonun içini biraz daha detaylı silebilirdin ama yani.
<laughs> Kız en azından peçeteyle bir şeylerin üzerlerini örtmüş.
Arkadaşlar üstlerini örttüm. Hani onlara da dikkat edin.
Evet
Evet,
Hani
yani.
yemeklerin üzerine
De yok
yemeklerin hepsinin
örtmen iyi
canım, hakkını
üstünü örttüm.
olmuş ama çok yakın
veriyoruz şimdi.
O şimdi
Yiğidi
durmayayım, saçım açık.
orası da yeni olmuştur.
öldür hakkını yeme demişler.
Şimdi aceledendi.
Yani yine idare eder durumda bence.
Yarın yarıştığınızda anlayacaksınız.
Yani.
Yemekler de fena değil gibi.
Maşallah erken evlenmişsin.
18 yaşında.
23 yaşında en büyük oğlun.
Evet.
Sonra
12 yaşında.
Onun arasında da 10-11 yaş var.
Oo.
Ve 10 sene sonra da bir de kızım oldu.
Ay canım.
Asel, evimizin prensesi.
Peki sen doğum iznindesin. Sonra başlayacağım tekrar.
Evet, tekrar başlayacağım.
Yemekle hiçbir ilgin alakan oldu mu hayatının bir döneminde?
Yemek yapmayı çok seviyorum Zuhal Hanım.
Yapmayı seviyorsun.
Yani çeşitli yemekler yapmayı çok seviyorum.
Çok güzel. Böyle dener misin farklı şeyler?
Misafir ağırlamayı çok seviyorum.
Ne güzel, ne güzel. Onun için de buradasın.
Deniyorum.
Sana başarılar diliyorum.
Evet, onun için de buradayım ve sizi gördüğüme çok mutlu oldum.
Çok teşekkür ediyorum.
Çift servis bu kadar abartmalarına gerek yok. Ben zaten baştan kendim söyledim. Evde unuttuğumu söyledim. Buradaki takımları da kullanmak istemediğimi söyledim. Sofrada kullanmak istemediğimi söyledim. Daha sonrasında çift servis istediklerinde zaten vereceğim. Hani bunun bilincindeyim. Ben kendi takımımın servisini koymayı, getirmeyi unuttuğum için bu yani yersiz bir eleştiri oldu. Eleştirmek için eleştirdiler.
Siz neler gördünüz Büşra Hanım ve Okan Bey mutfakta?
Yani
Görmemeniz gereken bir şey var mı?
Siz buyurun isterseniz önce.
Yani ufak tefek lekeler var.
Önce hanımlar.
Genel olarak temiz çalışmış gibi görünüyor ama yemeklerin ağzı falan kapalı. Ondan yana bir sıkıntı yok.
Tamam.
Ama lavabonun içi falan biraz daha derlenip toplanabilirdi.
Ya ister istemez o kadar olacak orasını.
Yani çok da vahim durumda değil.
Bir iyi, süper.
<laughs>
Büşra Hanım ve Okan Bey mutfak kontrolü yapması bence gerekliydi. Kendi günümde mutfak kontrolü yapılmasını istemiyorum. Ama yapmak isteyen olurlarsa da izin vereceğim.
Büşra Hanım ve Okan Bey'in mutfağa geçtiler, görmek istediler, görebilirler ama ben tercih etmiyorum. Ben kalkıp hiçbir yarışmacının mutfağına geçmeyeceğim, onlar da benimkine girmeyecekler.
Ben bugün mutfak kontrolü yaptım. Bundan sonraki yarışmacıların da mutfaklarını kontrol etmek istiyorum. Çünkü benim için yemeğin yapıldığı ortam, hijyen çok önemli. Özellikle her yarışmacının tek tek mutfaklarına girip kontrol edeceğim.